Kızlar şimdi oturdum bak Ela'yı sallıyorum. 3 kişilerdi bugün. Meryem bizim yanımızdaydı. Tamam anlıyorum iş olabilir ama yani bu çocuğu uyutmanız gerekiyor. Bak şu an çocuk ağlıyor. Ve ben bu saatte uyuttuğum zaman bu çocuğu saat 7'ye çeyrek var şu an. Gece uykusu olmayacak. Durmuyor, ağlıyor. Yani bunu yarım saat okuldan geldikten sonra bir uyku düzeni var zaten. Bu çocuğun uyku düzenini ben zaten yapmışım. Okuldan gelince bir yarım saat uyutabilirsiniz ki Emir Ege için çıktım bugün. Onun dişlerinin kontrolü vardı, doktor kontrolü vardı. Kendi dişim bir tanesi, iki tane dolgum yapıldı azı dişime. Yani çocuklar okuldan geldiği kıyafetlerle duruyorlar. Acıkmışlar, uyumamışlar. Neden ama yani hani üç kişiler, bir kişi olsa diyeceğim ki gerçekten haklılar. Ve Emir Ege de yok, Lina da yok. Sadece Ela ile Mira öğlen okuldan geldiler. Zaten bir miydi iki miydi okuldan geldiklerinde. 2'ye kadar bu evde hiçbir şey yoktu. Hiçbir sıkıntı yoktu yani. Dinlenebilirdiniz, kahvaltı yapabilirdiniz. Benim çocuğum uykusuz kalmış burada.